Bir de benim fobime saygı gösterdiği için böyle bir jest yaptı ya.
Ne fobin var ya?
E tanış, tanı, tanış, tanışmayınca korkuyorum.
Ha.
Birkaç tane varmış. Asansöre binmek bunlardan bir tanesiymiş galiba.
Asansör hayatta binemem.
Hiç bilmiyor musun?
Yani çok zor, hani böyle on beş katsa biri yanındayken böyle hiç bakmayıp böyle <laughs> geldik mi, geldik mi, geldik mi diye geliyorum yani.
Peki yaşanan bir travma var mıdır?
Ne zaman bu korkumu yenmeye çalışıp tek başıma asansöre binsem o asansör kalıyor da düşüyor.
Anladım.
Ya,
Düştüğün oldu mu?
Tamam, yani şimdi şu net ki
düştüm ya, evet.
Hadi be.
Çat diye düştüm.
kiminle asansöre binmeyeceğimizi öğrendik.
<laughs> Ama gerçekten korku çekersin ya, Murphy kanunu.
Böylece öğrenmiş olduk.
Vallahi kalıyorum yani, bilmeyin.
Ya ben Cihangir'de dördüncü kattan düştük abi. O zaman ama ya bir şey söyleyeyim. Şimdi bu çocuk da o zaman böyle yüz elli kilo civarında bir e, civan perçemi otu gibi bir şeyiz yani. Efendim söyleyeyim, yanında da iki kameraman. Abicim o Cihangir yüz elli senelik apartman zaten hepi topu kırk beş kilo. Ya taşır ya taşımaz.
Dört kat yürü be arkadaşım. Niye?
Yürü be evet ya. Niye çıkarsın ya abi, kafa göz bilmem ne.
E bir şey oldu mu?
E oldu tabii yani, bana değil arkadaşlar oldu. Ben çünkü hava yastıklarım çok sağlam olduğu için kurtardım da. Kameraman kafayı yarmıştı. O yüzden çok iyi anlarım. Hakikaten bir tedirginlik vardır.
Hmm, var ya.
Şey, başka korkularım var mı?
Benim e, hamam böceğinden çok nefret ederim böyle.
Hmm.
Hani evde görsem bayağı odama kilitlerim kendimi.
Hamam böceği.
Ya tiksinmek mi o korku mu aslında onu
Evet.
Ama tiksinmektir herhalde.
ayrıştıramıyorum ama tiksinme de olabilir. Onun dışında korku, araba, çok hızlı arabada hayatta yapamam.
Tiksinmektir ya. Sen bayağı bir aslında hani ilk bakışta çok cesur bir kadın gibi
Bunlar için
Zor bir hayatın var.
duruyorsun ama yani bunların hepsi hepsini toplayınca sorun ya.
Büyüdük ve kirlendi dünya. <laughs> Öyle olur ya böyle gerçekten büyüdükçe.
İçindeymişik, yeşilmişik ve sazmışık aynı zamanda biliyorsunuz.
<laughs> Ama vallahi yani küçükken çok daha cesurdum. Şimdi yani rea- gerçeklik olunca birden panik oldu. Yani çok fazla arkadaşını trafik kazasında kaybedince insan paranoyak oluyor falan.
Allah korusun canım. Aman gözünü seveyim şöyle şeyler.